Bu eğitimde, işyerlerindeki güvenliği sağlamak ve kazaları önlemek için önemli bir konuyu ele alıyoruz. Şimdi sizlere şirketimizde sıklıkla karşılaşılan, güvenliğimize ve sağlığımıza tehdit oluşturan ve disiplin cezalarına yol açabilecek güvensiz hareketler hakkında bilgi vermek isteriz. Sıkça karşılaştığımız güvensiz hareketler. İşin özelinde tanımlı olan kişisel koruyucu donanımları kullanmamak. Çalışma sahasında, güvensiz ve dikkatsiz bir şekilde forklift, reach truck, transpalet ve benzeri ekipman kullanımı. Çalışanların sahada bulunduğu esnada, yaya tagini üzerinde bulundurmaması. Gerekli güvenlik önlemleri alınmadan ve görev tanımında bulunmadığı halde makine içerisine girerek müdahalede bulunmak. Çalışma sahasında cep telefonu kullanımı. Konveyör hattı üzerinden geçiş yapılması. Rampalarda sıkça karşılaşılan güvensiz hareketler, rampa önünde ve rampa üzerinde bulunma, rampadan atlamak ve rampadan çıkmak olarak sıralayabiliriz. Yükleme boşaltmada yapılan güvensiz hareketler ise, dorse içi dahil forklift hareket alanında bulunma, yükleme boşaltmaya başlamadan dorse imdat freni ve takoz kontrolünün yapılmaması olarak sıralanabilir. Çalışma sahalarında örneğin, üretim, taşıma veya yükleme boşaltma yapılırken ürünlere hasar verilmesi. Çalışma ve üretim alanlarında kolye ve yüzük takılması, saçların uygunsuz toplanması. Son olarak sıkça karşılaşılan disiplin cezalarına yol açabilecek güvensiz hareketlerden bahsedelim. Çalışma esnasında tanımlı olan kişisel koruyucu donanım kullanmamak. Güvensiz ve dikkatsiz iş ekipmanı kullanımı. Çalışma alanında cep telefonu ve kulaklık kullanmak. Yüksekte çalışma kurallarına uyulmaması. Rampalarda güvensiz hareketlerde bulunma. Malzeme taşıma araçlarının uygunsuz kullanımı. Tanımsız alanlarda iş ekipmanı ile yük taşımak. Çalışma alanlarında uygunsuz malzeme taşınması ve ürünlere hasar verilmesi. Unutmayın, hiçbir iş güvensiz yapılacak kadar acil ve önemli değildir. Eğitime katılımınız için teşekkür eder, sağlıklı ve kazasız günler dileriz.